Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar dün olduğu gibi bugün de birlikteyiz. Bugün 3 hisse inceleyeceğim yine her zaman olduğu gibi. Bunlardan ilki kontör olacak. İkincisi egeen, üçüncüsü de Vestel olacak arkadaşlar. Araya bir yere de kısa bir endeks yorumu, endeks analizi sıkıştıracağım. Hisselerin arasında onu da aradan çıkaracağız. Bugün size 3 hisseden bahsederken hareketlerinin nerelerden size genelde seviyeleri anlatıyorum. Takip eden arkadaşlar bilir. Size çünkü bir oyun planı kurmanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer bu yukarı hareket edecekse nerede nelere dikkat etmeliyim? Aşağı geldiğinde hangi seviyelerin altı tehlikeli? Yukarıda hangi seviyelerin üstünde hareket olur? Yatay bölge neresi? Buna göre siz stratejinizi kendiniz oluşturmalısınız. Çünkü hiçbir videom alsat tut içermiyor. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Vermek de yasak zaten. SPK kurallarına uyun. Ben burada teknik analiz eğitim çalışması olarak sizlere videolarımı sunuyorum. Dedikten sonra kontörden başlayalım. Destek dirençlerimi açıyorum. Trend takipçimi de açayım. Şimdi burada ilk önce geçmişe dair gördüklerimi de size söyleyeyim. Çünkü her hissenin kendi mekaniği vardır arkadaşlar. Kendi hareket şekli vardır. Şimdi burada benim gözüme çarpan yükseliş esnasında işaretlediğim yerler gap boşluğu. Yani gap İngilizce'de boşluk demek. Gap, gap diyen de var. Boşluklu açma. Yani burada zaten bir yükseliş esnasında buradaki boşlukları görebiliyorsunuz. Gap nedir bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim, yeni arkadaşlara. Bu boşluklar teknik analizde her zaman doldurulmaya mahkumdur. Fakat doldurulacak derken bu yarın mı olur, bir hafta sonra mı, bir ay sonra mı, bir yıl sonra mı olur bunu bilemeyiz. Fakat buraların doldurulacağı aşikardır bu boşlukları. Velhasıl kelam burada da gördüğünüz gibi zaten bırakılan boşluklar bakın. Ertesi 2 gün sonra ve 3 gün sonra bu hareketlerle zaten dolmuş gördüğünüz üzere. Bunu geçmişe dair gördüğümü ilk önce bunu belirteyim. Niye? Çünkü burada da aynısını görüyoruz. Şimdi bakın son günde burada da bir gap boşluğu oluşmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu gap boşluğunun size altını da işaretleyeyim. İleride lazım olabilir. Burası Şöyle 173.20 bölgesi. Kontrolmatik zaten kap haberlerini izlediyseniz pay alımı yaptı, ABD'den teşvik aldı, varlık edinimi vesaire derken bunlar çok çok olumlu haberler. Hissenin geleceği için çok çok iyi haberler. Uzun vadeciler için gerçekten güzel haberler. Fakat teknik analizde şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim kıstasımız zaman. Yani bir hisseyi aldıktan sonra ben bir sene sonra kar edeceksem bu benim için kar etmiş sayılmaz. Çünkü ben bir sene bekleyip ondan sonra kar edeceksem o aradaki bir senedeki bir sürü fırsatı kaçırmış olacağım. Hisse iyi olabilir. Ne zaman gideceğini biz burada analiz ediyoruz. Bizim yarışımız zamana karşı. Bazı arkadaşlar oluyor işte şu hisse çok iyi. Tamam, ben iyi olmasını kesinlikle karşı değilim. Ama burada benim için önemli olan zaman, benim için önemli olan hisseye giriş yerimdir, giriş zamanımdır ve zaman kaybetmemek benim için çok önemlidir. Yani minimum zamanda maksimum kar etmek benim kendi açımdan çok önemlidir. Bu yüzden ben teknik analiz yapıyorum sürekli. Burada devam etmek gerekirse şimdi bu gap boşluğundan bahsettim. Bu illaki dolacak ama dediğim gibi yarın bir sene sonra mı orası belli değil arkadaşlar. Şu gap boşluğunu burada kaldırayım. Gap boşluğunun altını işaretledim. Neresi burası? Dolması gereken seviye 173.20. Yani bir geri çekilim olacaksa buraya 173.20'ye değmesi lazım. Bunun altında son olarak neresi olur? Eğer geri gelirse, geri gelecek demiyorum, yorumlarımı çarpıtmayalım. Geri gelirse bir gap boşluğunu dolduracağı seviye 173.20. İlgilenen arkadaşlar bu seviyeye dikkat etsin. Altında destek olabileceği artık son nokta 165.26 ana desteği olacaktır. Çünkü trend direnci de buradan geçiyor. İkisi şu an çakışmış konumda. Burası çok kuvvetli destek. Neresi? Gap boşluğunun altı 173.20. Ana destek son durakta 165.26 olacaktır. Tepki alacaksa bu iki seviyeden birinden tepki alıp hareketine devam etmelidir. Geri gelmedi. Geri gelmedi diyelim. Yukarı gitti. Bu sefer ne düşünmeliyiz? Şimdi arkadaşlar burada bir ana direnç daha var. Bakın. 200.93. Ne olmuş bu ana direncin etrafında? Şöyle bir geçmişe bakarsak buradaki zaten bu ana direncin etrafındaki hareketi, hareketlenme ve kararsızlığı görebiliyorsunuz. Yukarı üstüne atmış, tekrar atmış, tekrar geri çekilmiş. Bu direnç bir kere önemli bir direnç.
Burada şu şekilde bu direncin tek günde geçildiği barlar görürseniz ve burada gap boşluğu, bundan sonra da tekrar gap boşluğu görürseniz arkadaşlar, burada bir bu seviyelerde artık dikkatli olmalısınız. Yani nedir şart? Dikkatli olma şartı 293 tek barla hızlı geçilirse ve bundan sonra da gap boşluklu açarsa bir artık ufak da olsa kar realizasyonu gelmesi çok mümkün olacaktır. Peki bunun üstünde fırsat nerede yaratılır bu hissede? İşte 215, yani yoluna devam ediyor diyebilmemiz için 215.66 üzerinde ben burada tek gün yetmez. Ben burada yeşil kapanışlar görmeliyim arkadaşlar. Eğer bu şart üzerinde durduğu sürece, yani 215.66 üzerinde kaldığı sürece trend yoluna aynı hızda devam edecektir. 215'e geçemez ise buraya kadar olan hareket tepki hareketi olarak kalacaktır. Yukarıda ve aşağıda seviyeler bunlar. Hareketlerine göre daha yukarı giderse, daha aşağı giderse yorumlara yazın. Videoyu güncelleyelim. Yeni seviyelerimizi oluşturalım arkadaşlar. Şimdi buradan Ege'ye geçiyorum. Ege'de şimdi şöyle destek dirençlerimi de açayım tekrar. Burada Ege'de bakalım neler olmuş geçmişe dair. Şimdi burada çok önemli bir bölge varmış. Burada aslında fırsat göz kırpmış arkadaşlar. Bakın uzun süre geçilemeyen bir direnç. Daha sonra da bu direncin kırılımıyla hareketini başlatmış. Yani 33.55'te göz kırpmış. Demiş ki ben gidiyorum ve gitmiş arkadaşlar. Şimdi bu seviyeden tabii ki uzağız. Şimdi önümüzde ne var ona bakalım. Şimdi önümüzde ilk önce görülen bir trend desteği burada oluşmuş. Yani şunu da yeşil yaparsam buradan tepkiler almış. Burası da neresi? 42, 4299, 4300 bölgesi bir kere aşağıda güzel bir destek olmuş bize. Buraya kadar sarkmalarda buradan tepki alması mümkün. Daha yakın neresi var? Burada da güzel bir destek 4554 egeen için kuvvetli bir destek var. Şu an bunun üstünde fakat tek kapanış henüz yeterli değil. Yukarıda şimdi şu görüntüye bakarsak gördüğünüz gibi ilk önce kapanış geliyor. Daha sonra hareketle tekrar direnç altı ve geçemiyor. Burası neresi? Önemli direnç 4924 arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu direnç yine tek barla böyle hızlı bir şekilde geçirilirse ertesi gün pozitif açışlarda bakın 4924 hızlı tek barda tek günde geçilirse ertesi gün pozitif açılışlarda kar realizasyonu olur. Bunu da söyleyeyim. Bu şart önemli. Şimdi peki şuna bakalım. Burada şimdi çizeceğim seviye neden önemli olacak? Şunu kaldırıyorum. Şimdi 4977'yi çizdim. Bu bölgeyi de işaretleyeyim size. Bu bölge önemli. Niye? Çünkü burası bir kere karar yeri olacak. Burası önemli bir direnç olacak. Bu bölge neresi? 4924, 4977. Bu bölgenin üzerinde kalıcılık, bu bölgenin üzerinde fiyat kapanışları arkadaşlar artık Ege'nde trendin devam etmesini sağlayacaktır. Bu bölge o yüzden çok önemli. Bu bölgenin üstüne bakın 60 fakat tek gün diyorum ki yeterli değil. Bu bölgenin üstünde kalıcılık Ege'nde trendin devamını sağlayacaktır. Bu seviyelerin üstüne veya altına gelirse beni yorumlarda uyarın, videoları yenileyelim. Şimdi Vestel'e geçmeden önce unutmadan endeksimize bakalım. Endeksimize de şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi destek dirençlerimi açıyorum. Bakın burada bir savaş var bir kere. Burası neresi? 4913'ün altında ve üstünde savaş var. Burası da zaten benim geçiş bölgem. Bu bölgeyi size işaretleyeyim. Çünkü takip etmeniz gereken bu bölgenin alt ve üst sınırı olacak. Alt sınır nere? 4835. Üst sınırda 5027. Endeks için yatay hareketlerin mümkün olduğu bölge. Zaten bakın dışına ve altına ve dışına şu an net bir karar veremeden tekrar bölgenin içine dönmüş. Bu bölge o yüzden çok önemli. Bu bölgede nasıl hareketler görebilirsiniz? Bu bölgede üst sınıra çarpıp tekrar desteğe çekilme hareketleri, desteğin altından tekrar üst sınırına çekilme hareketleri bu bölgede normal. Altta 4835, üstte 5027. Burada olduğu sürece ne aşağı ne yukarı gidiyor diyemem. Benim şartlarım ne? Burada bir kere trend desteğimi işaretleyeyim. Aşağıda bu bölge 4772, 4786 bölgesi üstünde olduğu sürece endekste sıkıntı görmüyorum. Bunu iyi not alın. 4786, 4772 bölgesinin altında kapanışlar başlarsa bu sefer düşünmeye başlamalısınız. Yukarıda ne direncim var benim? Yoluna sıkıntısız devam ediyor diyebileceğim 5117 direncim var. Buranın üstünde kalıcı olursa zaten yoluna yükselişe devam ediyor deriz endekste.
Tekrar rakamlar değişirse söyleyin, yorumlara yazın, güncelleyelim. Şimdi Vestel, son olarak Vestel diyorum. Şimdi Vestel'de de destek direncimi açayım. Tam dirençte kapatmış Vestel'de şu an. Şöyle bir geriye de bakalım. Neler neler olmuş. Şimdi burada bir kere gördüğüm, burada da artık bir kararsızlık, bir dirençte, onu da işaretleyeyim. Orası da şu bölge arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Bu da 64-60 Vestel için. Şimdi üstüne atıyor geri, tekrar üst, tekrar geri. Bu bölgede bir karar vermesi şart bir kere Vestel'in. Neresi burası? 64-60'ı bir kere yazın. Üstünde kalıcı olması. Kalıcı olması derken böyle yan yana yeşil kırmızı değil de iki tane yeşil bar en az görmek lazım kalıcı diyebilmek için. Şimdi aşağıda da tepki alabileceği seviye 60.15 sağlam desteği var. Burayı görüyorsunuz. Bakın nasıl bir tepki almış. Bu seviye onun için çok önemli olacak aşağıda. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Biraz daha yakından bakalım. Şimdi Vestel için yatay bölgeyi işaretleyeyim size. Az önce endekste belirttiğim gibi. Bu bölgenin şöyle büyütelim. Bu bölgenin alt sınırı 63.55. Üst sınırda 65.56 Vestel için. Yani bu bölgenin içinde pimpon topu gibi aşağı yukarı gitmesi gayet normal arkadaşlar. Burada 63.55'e çekilse bile, yukarıda 65.56'ya gitse bile bu hareketler hiçbir sıkıntı teşkil etmez. Şimdi aşağıda ve yukarıda seviyeleri vereyim. Yani oldu da aşağı geldi. Nerede dikkat etmeliyiz? 62.96, 62.90 desteği altı kapanışlar fiyatı 60.15'e sürükler. Bakın, demiyorum ki fiyat buraya gelecek. Bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Ben size hareketi çift yönlü olarak seviyeleri veriyorum. Aşağı gelirse 62.96 60.15'e fiyatı sürer. 62.96 kaldığı her gün 60.15'e fiyatı sürecektir. Şimdi yukarıda da önemli bir seviyemiz var. Bu da yukarıya devam etmesi için şart da 66.30'un üstünde kalıcılık. Bu kadar basit aslında. Tekrarlıyorum, Vestel 62.90 altında kalıcı olduğu her gün fiyatı 60.15'e sürükler. 63.55 ile 65.56 bölgesi arası sıkıntı yok. Yatay bölge. Burada pimpon topu gibi sekmesi normal. 66.30 üstünde kaldığında da tamam yoluna devam ediyor diyeceğiz. Bu kadar aslında basit arkadaşlar. Buna göre siz oyun planınızı hissenin hareketine göre gerçekleştirmelisiniz. Bugünlük bu kadar diyorum.
Pazartesi bir video daha çekeceğim. Lütfen takip ettiğiniz seviyeleri yazın. Geçerse ben hepsini takip edemiyorum. Aşağıya veya yukarıya inerse anlattığımız seviyelerden videolarımızı güncelleyeceğim. Söz verdiğim gibi. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum.